Gecenin en sessiz anında çölün kumları ay ışığında pırıl pırıl parlıyordu. Keops piramidi ise dimdik duruşuyla sanki gökleri dinliyordu. O sırada Pegasus süzülerek indi. Kumlara kondu. Kanatları yıldız tozu gibi ışıldıyordu. Yakınında ağır adımlarla vahaya doğru yol alan bir deve gördü. Deve Duman öyle sıradan bir deve değildi. Çölün en uzak yerlerini bilen bir yol göstericiydi. Pegasus'u görünce sohbete başladı. Dedem anlatırdı dedi. Burası bin yıllar önce bir uzay üssüymüş. Bu sırada taşların arasından mavi bir ışık çıktı. Piramit ikiye ayrıldı ve kendilerini piramitin içinde buldular. Taş duvarlarda yıldız haritaları vardı. Tavandan yumuşak bir ışık süzülüyordu. Yerler granit taşlarla kaplanmıştı. Piramidin içi göründüğünden çok daha büyüktü ve çeşitli uzay gemileri göze çarpıyordu. Derken bir cızırtı oldu, bir ses duyuldu. Yardımınız gerekiyor. Hayretle etrafı kolaçan ettiler. Ses devam etti. Bizi göremezsiniz, gemilerimizden çıkamayız. Ancak bize enerji veren suyun gücü kayboldu. Su olmadan galaksilerimize dönemeyiz. Duman, biraz sabırlı olursanız sorunu çözebilirim dedi. Ve Pegasus'un üstüne atladı. Piramidin içinde uçarak yol almaya başladılar. Duman tıpkı bir G P S gibi rehberlik ediyordu. Bu arada G P S nedir bilir misiniz? Global Positioning System, yani küresel konumlama sistemi. Pegasus ve Duman daracık yolların üstünden geçtiler ve suyun kaynağına ulaştılar. Kaynağın dibine yuvarlanan bir taş suyun ters yöne akmasına sebep olmuştu. Pegasus kanatlarından çıkardığı ışıkla taşı küçülttü, küçülttü ve uzay üssü yeniden uyandı. Ses her ikisine de teşekkür etti. Bu sırada etrafı bir titreşim sardı. İşte yine kızgın çöl kumlarının üstündelerdi. Bu bir sırdı ve sırları sadece dünyayı koruyanlar öğrenebilirlerdi. O günden sonra da Keops piramidi sessiz nöbetine devam etti.